Audio Jungle. Audio Jungle.
Evet arkadaşlar, Draki'yi bitirdik. Yani ilginçtir. Bugün Draki'den sadece bir tane alabildik. Çok ilginç gerçekten. Sadece bir VP aldık. Onu da dün yok aynen. Dün gün içinde girdiğimden ilk başta. Şimdi iki tane MS var. Ben bir RPR'mi falan yapayım. Bu Monster Stone'lara da girelim. Belki yüzümüz ondan güler. Zaten son tur Draki'yi maalesef flashsız yaptık. Flashsız yapmanın da bir etkisi olmuş olabilir. Piramit güzel partiymiş. Güzel parti diyorum. Güzel klanmış. Klan şeyde. Pelerinin rengini beğendim. Şimdi şuradan abi bunu atıyoruz. Şuradan bir 500K'ya ateşliyoruz üstümüze. Neredeydi o? Neredeydi? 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 10 tane flash alıyoruz. Botumuzu alalım. Direktman yardıralım. Şuradan 32 aldık. Kaç eder? 60. O zaman 20 artı 76. 2076 nedir ya? 20 aldık. 80 oldu. 36 alalım. Abi yanlıştan aldık. Neyse sıkıntı yok. Hemen bir neredeydi Monster? Flash'ımı basayım. Ve Monster Stone'e girdik. Hızlı bir şekilde keseyim arkadaşlar. Ümit ediyorum ki aha yine Monster'a girdik basalım diye. Ümit ediyorum ki güzel bir drop alacağız ya. Artık bu iki Monster'dan alalım değil mi? Yani hiçbir şey atmadı oyun. Güzel oyun. Cici oyun. Hemen ben keseyim. Eğer drop atarsa görüşelim. Maalesef birinciden hiçbir şey atmadı. Hızlı bir şekilde hemen ikinciye girdik. İkinciden de büyük ihtimal hiçbir şey atmayacak. Bu aralar gerçekten çok GB fiyatı yükselmesiyle drop oranlarıyla galiba bir oynama oldu arkadaşlar. İnanılmaz yani. İnanılmaz. Yani bu 3 gündür ne upgrade ne item ne şey hiçbir şey yani çok değişik bir durum. Ben şimdi bitireyim. Bakalım bu sefer drop atacak. Evet arkadaşlar, server kapanacak dedi. İkinci MS'mizden de hiçbir şey çıkmadı. Biz de zaten işe gideceğiz. İşten sonra döndüğümüzde ufak bir farm atarız. Büyük ihtimal Saturus atarız. Bakalım Stone Golem'den çünkü denedik. Bir tane busuya aldık ya alamadık. Hatta iki tane busun bir tane kesin aldık da ikinci busu aldık mı almadık mı hatırlamıyorum. Şimdi onun için repair'imizi falan yapalım. Serverda zaten kapanacak. Büyük ihtimal restten sonra bir sıkıntı oldu. Tekrardan bir kapat aç yapacaklar herhalde diye düşünüyorum. Sadece bir 400k para geldi yani meselelerden o kadar. Harcadığımız botu falan çıkarttı. Bir kısmını çıkarttı. Çok çıkartmadı. Şimdi karakterimizi hazır bir şekilde bırakalım. Ben genelde flash'ı unutuyorum çünkü almayı üstüme. Onun için 10 tane alacağım. Oyundan her zaman çıkarken 10 tane alacağım artık ki unutmayalım. Son olarak botumuzu da alalım.
105 tane pot var. 17 tane alsak. Bir de 20 daha eklesek. Kaç yapar? 80. Hadi bir 10 daha al. 56. O zaman bir 10 daha temizinden bak. Bu arada gelen son 9 artı 28 bunları da bıraktık. Tertemiz JR'ye hazırız. 4 bankada silverlarımız birikiyor. FT'lere de girmek için elimden geleni yapacağım. Görüşmek üzere. Devam ediyoruz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün işteyken pazar kurmuştum. 700 tane potu sattık. 700 tane potu kaça sattık dersen 6500'den kurmuştum. 4.5M para geldi temizinden. Hatta bir 70 tane daha manamız var. 6.5'tan bence çok iyi zaten. 5K'dan geri alıyoruz ve 1K karımız kalıyor. Şimdi Draki turuna gireceğim. Sonra bakacağım farm yapabileceğim bir şeyler var mı? Birazcık da farm yapacağız ve devam ediyoruz. Çok güzel gidiyor. İlk item olaraktan ne alacağımı henüz karar veremedim. Parayı biriktiriyorum. Devamında görüşürüz. Evet arkadaşlar, son şeyimiz de satıldı. 70 tane 18'en paramız oldu. Şimdi gönül ister ki daha fazla olsun. Onun için hemen tohum atıp silverlarımızı satıyoruz. Nerede? Silver pazarına hemen gidelim. Şimdi ben hızlıca bir bakayım en pahalı hangisi. Onu bulup satalım. Oo, 4'e düşmüş. 4.50 yok mu ya? Neredeyse 3M'e satıyoruz. Vallahi bayağı düşmüş. Yani normalde bu kısımları göstermezdim arkadaşlar ama gördüğünüz gibi piyasa inanılmaz bir düştüğü için göstermek istedim. Çok ilginç. Çok çok ilginç. Aman Allah'ım. 4M tamam. 4M'den 4 taneyi sattık. Kaç M yaptı? 35M. Şuradan 2 tane yeşil, 2 tane de black sattık. 36M. 36M'imiz oldu arkadaşlar. Ben gerçekten bir artı 6 mithril set yapmak istiyorum. En azından bu süre içinde. Onun için şöyle bakıyoruz. Ayaklık 35M, 34M, 34M. Yani hala çok pahalı aslında. Yani daha geçen gün aldık. Gemler 4300 iken 34 250. Kafalık 31. Ucuzundan arıyorum arkadaşlar. Ucuz bir tane bulursam alacağım. Ben hızlıca bir pazarı geçeyim. Bir tane artı 6 yapmak istiyorum. Artı 6 ile gezelim arkadaşlar. Yani 33 M'imiz var. Bari en azından güzel artı 6 setimiz olsun. Sonra onu satar. 7 alırız falan bir şekilde. Bakayım boylarına. 28, 28, 31 bulursak şöyle 32'ye falan güzel. Şimdi ben bir pazarı geçeyim, gezeyim, itemi bulayım, size sesleneyim. Evet arkadaşlar, 34 299 en ucuz bulduğum, bayağı bir pim attım falan, adamla konuşmaya çalıştık ama ses gelmedi. Şimdi 3 tane ile 4 olacak, tamam mı? Neredeydi o, bulamadım bak. Şu an 4 oldu. Şunları da satarız şimdi.
4, 5. Artı 5, artı 6'ya. Bu arada arkadaşlar eğer ki premiumunuz varsa bunları kesinlikle buya atmayın. Vergi falan da kesiliyor. Artı yani burada zaten neredeyse o fiyattan alıyor yani 175K'dan alıyor temizinden. Bakın 4 tane bir buz parası daha çıkmış oldu. Şimdi gidelim hemen. Busumuzu alalım. Sakin sakin acele etmeden. Öncesinde bir tane neredeydi o ya? Hı. Tam açtık kapattık geri. Bir tane bundan alıyoruz. Bir tane de bundan. Ne yaptı? 4. Aynen 5. Geldik buraya. Hop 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 hop. Şu güzel 1. Şu güzel 2. Biraz bekliyoruz. Hatta gelin totem yapalım. Maradon'dan EMC'ye gidip gelelim. Nasıl? Güzel totem mi? Totem totemdir. Her türlü totem yapılır yani sonuçta. Hemen hemen totemler. Yani herkesin kendine göre bir totem vardır. Şu an bunu random yapıyorum. Yani esprisini yapıyorum. Sakın sakın ha arkadaşlar gerçekten şey yapmayın, kızmayın. İnmin şuradan. Geldik. Bak hemen beyaz yandı. Açtık, açtık, açtık. Atamadık. Attık. Yandı. Aman aman sakın sakın. Kırmızı oldu. Kırmızı oldu. Bak kırmızı gitti. Bekliyorum abi. Beyaz yansın. O zaman açacağım. Bak böyle geri geri. Değişik değişik totemler var. Beyaz yandı. Açtım. Attım, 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 attım. Geçti. Güzel. Bir de Folk'a geçip gelelim bir tur. Böyle değişik değişik Folk'a gidelim. Hatta gitmişken varsa şuradan bir tane de aynen 125K'dan bir tane yakmalık alalım. Böyle değişik random spontane arkadaşlar. Bundan sonra yani yakmalık niye aldım ki, varmış bende. Tamam, bir tane artı 5'te yakalım. Sonra bir turda CZ'ye gider geliriz. <laughs> Her artıda bir tane böyle değişik abidik gubidik şeyler. Şimdi geliyoruz. Bekleyelim. Hatta ilk başta yakmalığımızı atalım biz şöyle hop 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 hop. Yandı. Artı 5'e göndereceğiz. Böyle gönderiyorum abi. Böyle gönderiyorum. Böyle gönderiyorum. Hop diyorum. Geçti. Güzel. Hemen bir CZ'ye gidelim. CZ dönüşü folk yapalım. Folk'tan bir tane daha yok. Aynen. CZ'ye gidelim. CZ bankadan alalım abi. Ya da yok. CZ dönüş folk. Böyle saçma sapan şeyler. Maksat artı 6 yapalım. Geçmişteki karımız, zararımız azalmış olsun ve güzel bir upgrade yapmış olalım. Şimdi hızlıca geldim buradan. Bir tane bov alalım değil mi? Bu sefer de bov alalım. Şimdi geri.
O EMC'ye geçtik oğlum. Neyse tamam, EMC'ye geçtik. O zaman geri maradon yapıyoruz. Folk işi iptal olsun. Ama folk ağzımızdan çıktı. Folk'a da gidelim. Evet arkadaşlar, hemen Maradon'a geçmiştik zaten. Buradan hemen ne yapıyoruz? Folk yapıyoruz. Folk'a gidelim. Bir tur banka açıp kapatalım. Açalım bankamızı. Spear'ımızı alalım. Geri koyalım. Hadi 3 tane yakalım. Spear aldık. Tohum attık. Allah Allah Allah. Gidiyoruz hemen upgrade'e. Upgrade'e gidiyoruz. Şuradan 2 tane de bus alacağız. Paramız kaldı değil mi? Tamam, kalmış. Yani bus dediğim şey. Ezik bus arkadaşlar. Neredeydi o? 2 tane aldık. Aldık. Hop geldik. Burada bu arada arkadaşlar duyduğunuz üzere mutfakta bir şeyler yanı veriyor. Hızlı hızlı upgrade'imizi yapmamız gerek. Şöyle şöyle hop dedik. Yandı o da. Hop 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 yandı. Güzel güzel, bak yanıyor şu an. Yanıyor yanıyor. Bazı bir şeyler yakıyorlar. Yaksınlar. Biz de beyaz bekliyoruz. Sadece beyaz, sadece beyaz. Güzel beyaz. Açtık. Attık. Attık. Olmadı. Açtık. Attık attık attık. Hop dedik. Artı 6 yaptık beyler. Akanzi. Güzel. Bak şu an temiz arkadaşlar. Temiz. Geçen günkü zararımız falan her şeyimiz çıktı. Ocaktaki şey yanmadan ben gidiyorum. JR vaktinde görüşürüz. Araya belki direkt atarım. Evet arkadaşlar, güzel bir artı 6 yaptıktan sonra bunun mutluluğuyla hemen görev şelimizi atıyoruz arkadaşlar. Artı 6 mitril'ımız. Ayaklığımızı aldık. Sırada kolluğumuz var inşallah. Şimdi şunları da almadan önce şöyle her şeyi bir bırakalım bankaya. Madem ki böyle güzel bir upgrade yaptık. Yani benim için güzel. Şu an bir artı 6 bastığım için seviniyor musun diyenler olabilir. Arkadaşlar yani tamamen sıfırdan premium'u bile biz oyundan kasaraktan aldık. Böyle ufak ufak yeri gelecek pazardan çekeceğiz. Allah ton attım. Yeri gelecek pazardan çekeceğiz dediğim gibi. Yeri gelecek bu şekilde bunu basacağız. Şimdi bir şeyler atsın istiyorum. Atsın ki arkadaşlar bunu Dex basalım. Dex 2 tane olunca zaten bonus da gelmeye başlayacak. O zaman vay vay vay. Hem defansımız olmuş olacak hem de pardon. Hem defansımız olmuş olacak hem de 7 set yapmış olacağız. Yani 6 set yapınca 7 set bonusu verecek. Yani 7 shell ya da 7 chitin set olsa ya da 8 FP. Yani ona denge olacak. Defansla falan bir şekilde bunu dengelemiş olacağız. Şimdi şuradan İnşallah güzel bir şeyle başlarız dedim. Atmadı tabii ki. Atar mı hiç? Kırma beni. Hadi. Hadi beni canım beni işi. Ops olmadı. Hadi bakayım gelsin. Yer kalmadı. Şimdi buradan ne atsak ne atsak. Pot da para ediyor. Hepsi de para ediyor aslında. Şunu atalım direkt. Ha bu da var. Tamam. Atamadık. At at at. Yeniledik. Geldik. Devam. Hızlı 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 hızlı. Hiç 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 yavaş bekleme yok. Bekleyince olmuyor abi. Bu iş ya hep ya hiç.
Tamam, gene dolduk. Bunu atıyoruz çöpe. Başka atacak bir şey yok. Onları satarız. 100k, 100k, 5, 300k, 300k. Onlar gider. Hop. Hadi be. Sonunda bir tane letter verdi ama o da çok. Oo. İşte bu. <laughs> 500k verip alacağım Dex kağıdını bana atan oyunu seviyorum abi. Şimdi yani biz buna 500k verecektik Dex basmak için. O bize Dex scroll attı. Yani bir insanın kalbi bu kadar temiz olur mu? Hemen tak tak atamadık. Hop. Dex basarken yakıyormuşuz şimdi. Tamam. Şimdi arkadaşlar hemen atalım. 1600 temiz. Gayet güzel. Mutlu. Mutlu muyuz? Mutluyuz. Neden? Artı 6 bir itemimiz oldu. Şimdi ne yaptık? Old takısı premiumumuzu aldık. Perimizi aldık. Old takı setimizi yaptık. İlk şeyimizi de almış olduk arkadaşlar böylelikle. Mithril parçamızı. Şimdi bir 6 Mithril setimizi yapacağız. İlk hedefimiz bu. 6 Mithril seti yaptıktan sonra arkadaşlar takılara geçeceğiz. Takıları arttıracağız. Yani 7 Quest Bow'unu seviyorum. İkincisini alırsak onu birazcık çılgınlık yapar. Artı Rebirth'ten götürmeye çalışırız. Önce 7 yaparız. Yani böyle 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 tadını ala ala. Yani hiç kendimizi kasmıyoruz gördüğünüz üzere arkadaşlar. Kasmak yok. Yeri geliyor yakıyoruz. Yeri geliyor kazanıyoruz. Bu iş böyle. Ama gün sonunda oynadığımız oyundan zevk almak önemli olan bu. Size tavsiyem de bu. Para yatırmadan alabildiğiniz zevkin en üstünü almaya bakın arkadaşlar. Şimdi ben 10 tane Digi'mi de alayım. Yemeğe geçiyorum artık JR'ye kadar. Belki Drake'e girerim. Belki de JR'den sonra girerim. Şimdi geçiyorum kendime EMC'ye. Güzelce oturuyoruz ve devam ediyoruz.